Herkese merhabalar, piyano dersimize hoş geldiniz. Bugün Renklerle Org Öğretimi kitabından Re notasını öğreneceğiz. Yeşil renk olan Re notasındayız bugün. Çocuklarımıza oyunlarla anlatırken bu notayı resmin Re'si veya reçelin R'si üzerinden bir bağlantı kurarak anlatabilirsiniz. Dersimize geçiyoruz. Hoş geldiniz. Kitabımızda şu anda Avcı şarkısını açtık. Avcı şarkısında yeşil ve kırmızı notalarımız var. Bu yeşil ve kırmızı notaları nasıl çalacağız? Öncelikle bir yazan bizim birinci parmağımız, iki yazan ikinci parmağımız. Bunları çocuklara belli etmeliyiz. Birinci parmağımız baş parmak. Bunun üzerine bir yazabilirsiniz veya kırmızı bir nokta koyabilirsiniz. Buna da yeşil yapabilirsiniz. Yeşil bir parmak olabilir. Üzerine iki yazabilirsiniz. Parmağımızı yazdıktan sonra burada kaç tane hangi rakam varsa onlara göre önce rakamlar üzerinden söyleyerek çaldırın. Yani şöyle. 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1. Tekrar yapın bunu. 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1. Uzundu. Boş olan karelere uzun söylüyorduk. Şimdi burada bu sefer rakamlarla değil notalarla söyleyin bunları. Re, do, re, re, do, re, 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 do. Şimdi bunu çalmaya geçiyorum. Parmaklarımızın hepsi piyanonun üzerinde. Her bir çocuk bir yuvaya girdi. Biz bir ve ikinci parmağımızı kullanacağız şu anda. Kitabın en arkasında bu stickerlardan bulunur. Onların notaların yerlerine göre yapıştırmanızı öneririm. Şarkıya başlıyoruz. 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1. Şimdi notasını da söylüyorum. Re, do, re, re, do, re, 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 do. Şimdi sözleriyle söylüyorum. Avcı ormanda bir tavşan vurmuş. Bir kuş aslana gitmiş söylemiş. Avcı çok korkmuş, ormandan kaçmış. İkinci notamız olan Re'yi de öğrendikten sonra tekrar derslerimize devam edeceğiz. Soru, yorum, önerileriniz varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Umarım etkili bir ders oluyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.